Alkışlar Sayın Murat Yıldırım için. Murat Beyciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi. Natalya Hanım eğer ki arzu ettiğine ulaşsaydı daha iyi olurdum. Ama sizin için yolun çakılını dikenini temizledi. Platformu gayet güzel, hız yapılabilecek bir hale getirdi. Siz de bundan sonrasında şöyle dokuz bine doğru ilerlersiniz efendim.
Umarım.
Çünkü arkanızdan dokuz bin iki yüzü hedefleyen, üzerine de sekiz saniye arttıracaklar biliyorsunuz, Pınar Hanım gelecek. Hazır mıyız?
Hazırım.
Dört harfli cevaplarda sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Hemen okuyalım. Toplamında sekiz yüz puan kazanalım. Duayı tasdik eden son söz.
Amin.
Amin. dört yüz puan değerinde. Haydi yenisi gelsin. İlki kadar kolay. Bir görelim. Kesici aletlerin keskin tarafı. Bıçağın keskin tarafı.
Hmm.
Kesmeyen tarafına sırt derler.
Aynen.
Bıçağın sırtı. Kesen tarafına bıçağın, alalım bir harf.
Harf alayım. Ağzı.
Bıçağın ağzı. Gayet güzel.
Basit ya.
Beş harfli cevaplarınız birbiriyle bağlantılı. Fakat garip bir bağlantı var. Önce şunu bir halledelim efendim.
Tabii ki.
Güzelim, tatlım, bu anlamlarda eski Yeşilçam filmlerinde kalmış içten bir seslenme sözüdür.
Canım.
Canım diyoruz ya biz.
Hı hı.
Yani kaybolmuş değil.
Önceki filmlerinde kalmış işte.
Ama canımdan sonra gelen ne diyelim.
Canımdan sonra geleni.
Hı. Hatta ikileme gibi kullanılanı.
Harf alayım.
Aldık bir harf. Hmm. İ harfi. Canım, cicim.
Cicim.
Gayet güzel. Efendim bu cicim kelimesinin başka manaları da var. İşte onu konuk ettik hemen aşağıdaki soruda.
Teşekkürler.
Buyursunlar. Örtü olarak kullanılan ince ve nakışlı çeşidine cicim denen bir tür yer yaygısı.
Yer yaygısı.
Bulmacalarda filan da çok sorulur bu.
Sicim.
Yer yaygısı.
Değil, pardon. Yer yaygısı.
Yere örttüğümüz bir şey.
Hmm, neydi ya?
İşlemeli olanlarına cicim diyorlarmış.
Aynen, aynen, aynen. Harf alayım.
Aldık bir harf. K harfiyle başlıyor.
E, kilim.
Nedir efendim? Kilimdir. Gayet güzel. Gayet güzel. Tamam, bunlar biraz kafa karıştırır gibiydi ama güzel atlattınız maşallah.
Aynen. Biraz da heyecanıma yenik düşüyorum.
İlk sorularda olur öyle şeyler.
Aynen.
Biraz süre kaybettirdi size. Şimdi hızlanacağınızı düşünüyorum. Altı harfli cevaplarda daha net olacağız. Hadi gelsin ilki.
Tabii ki.
Keratin dokulu parmak koruyucusu.
Keratin dokulu parmak koruyucusu.
Parmaklarımızı koruyor. Türlü darbelerden, şunlardan, bunlardan. Keratin dokusu da o. Malumunuz keratin saç ve diğeri neydi? Diğeri buydu.
Harf alayım.
Aldık bir harf.
Keratin. Kokulu
Hocam boş verin keratini. Parmağımızı koruyan, onun dışında saldırı ve savunma aracı olarak da <laughs> kullanılabilir. Özellikle hayvanlar tarafından.
Neydi ya?
Neydi?
Tırnak.
Tırnak efendim, tırnak.
Tırnak.
Tamam. Küçük bir basiret bağlanmasıydı bu ama ne süre harcadınız ne puan. Çok güzel. iki bin puanı yakaladık efendim daha beşinci sorudayken. Şimdi son altı harfli cevabınızdır. Garip bir tabirdir. Bir bakın. Bezenmek, takıp takıştırmak için kullanılan türlü şeyler anlamında kullanılan kalıplaşmış bir söz dizisi. İki tane söz yan yana geliyor.
Aynen.
Söylenişi birbirine benziyor. Ayrı ayrı kullandığımızda biri yerini bulur, diğerinin pek anlamı yoktur.
Harf alayım.
Aldık bir harf ve bir P harfi çıktı. Olmaz olsun. En kötü harf geldi. İki kelime, unutmayın.
İki kelime. Ne?
Bezenmek, takıp takıştırmak. Nedir ki bu? Oo, takıp takıştırmışsın.
Sülfül.
Seni bugün çok nasıl gördüm?
Hmm.
Ne kadar güzel giyinmişsin. Bezenmişsin be Süleyman. Takıp takıştırmışsın. Sen zaten hep böyle çok süslüsün.
Süs süs.
Süs, süs.
Ya. Evet ya.
Süslenmek, püslenmek.
Bildiğim sorulardan kaybediyorum maalesef.
Hocam ama yani hani yapısı biraz garip olduğu için ben biliyordum bunun bir başa, baş ağrısı olacağını.
Hı hı.
Neyse canımızı sıkmayalım. sekiz binin üzerine çıkabilecek durumdayız. Onun peşinde koşalım.
Teşekkürler.
Buyurun yeni soruya. Sizi yarışmanın tam ortasına taşıyacak bu soru. Bir halk kahramanından bahsediyoruz. Asıl adı Ruşen Ali olan halk öyküsü kahramanı.
Ruşen Ali.
Evet.
Ya bunu biliyordum. Harf alayım bir tane.
Aldık bir harf.
E, Köroğlu.
Hikaye. Köroğlu gayet güzel.
Köroğlu.
altı yüz puan kazandırdı size.
Evet. Harfsiz de yapabilirdim ya.
Haydi yenisi, sıkmayın canınızı, geride kalan geride kalsın efendim.
Hı hı.
Bunu da harfsiz cevaplarsınız. Buradan bir yedi yüz puan kazanırsınız.
Tabii.
Bir alışveriş veya hizmet için önceden verilen meblağ.
Teminat.
Teminat değil de o.
Pardon. E,
Onun gibi bir şey. Öyle bitiyor yine.
hmm, peşinat.
Taksit. Peşinat gayet güzel. Gayet güzel.
Hafif naftalinli. Yani gündelik konuşmada pek karşımıza çıkabilecek bir tabir değil.
Hı hı.
Ama siz mesela böyle hani sosyal olduğunuzu, arkadaşlarınızla türlü uğraşların içerisine girmekten hoşlandığınızı söylemiştiniz ya. Tam sizin alışkanlıklarınıza uygun bir kelime bu. Bir bakalım. Etmek fiiliyle birlikte ahbapça, dostça konuşmak, sohbet etmek anlamında kullanılır bu söz. Harf alalım mı Murat Bey?
Alalım.
Dediğim gibi biraz eski bir kelime, sonunda da bir ek var. O ekle birlikte sekiz harfli olmuş kelime. Nokta nokta etmek, sohbet etmek, dostça konuşmak.
Ya.
Dost, ahbap, arkadaş anlamına gelen beş harfli bir kelime var.
Harf alayım.
Onun sonuna bir ek konduracağız.
Tamam.
Hah!
Ee,
O beş harflinin ilki ve sonu çıktı.
aynen. Aynen. Yaren.
Sonrası da mesela dostluk gibi bir ek.
Aynen.
Dostluk etmek.
Yaren olmak.
Efendim?
Yaren olmak. Ya
Eki unuttunuz. Kökü buldunuz da. Nasıl bir ekti?
yaranmak.
Bak şimdi. <laughs> Yapmayın Murat Bey, nereye gidiyoruz?
Yaranmak. Yaranmak.
Dostluk gibi bir ekti.
Dostluk. Kelimeyi bulamadım ya.
Yahu buldunuz, söylediniz de zaten.
Yaren.
Ee? Dostluk.
Yarenlik.
Oh. Tamam. Tamam.
Ne kaybedeceksem şu heyecanımdan kaybedeceğim büyük ihtimal.
Oluyor efendim böyle şeyler. İsmini sorduğum yarışmacı üç harf aldı.
Yani.
Vallahi öyle. Cevap ismiydi, üç harfini aldı. Yaşanabiliyor böyle şeyler. Buyurun yenisi gelsin. Galsame de denir. Sudaki oksijeni almaya yarayan organdır. Bizde yok. Keşke olsa.
Yarayan organ. Harf alayım.
Aldık bir harf. Türkçe. Galsame, batı kökenli karşılığı.
Hı hı.
Sudaki oksijeni almaya yarayan organ.
İnsanda yok.
İnsanda yok. Keşke olsa.
Sudaki oksijeni almaya yarayan organ.
Balıklarda var. Nasıl?
Solungaç.
Solungaç gayet güzel. yedi yüz puan daha kattı kasaya. elli saniyemiz var efendim. elli saniyede de beş soruya cevap vereceğiz.
Tamam.
Soru başına on saniye demektir bu.
Teşekkürler.
Aman dikkatli olalım. Tamam mı? Ha özür dilerim, özür dilerim. Daha iyi durumdayız. dört soru kalmış. dört soru kalmış. Kusura bakmayın. iki tane dokuz, iki tane on harfli cevap var elimde.
Hı hı.
Hayırlısıyla hepsine birden elli saniyede cevap vereceksiniz. sekiz bin değil ama yedi bin dokuz yüze kadar ulaşabiliriz.
Tamam.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Efendim şöyle bir soru çıkıyor karşınıza. Var olduğu bilinmeyeni bulmak.
Keşfetmek.
Bana mı soruyorsunuz? Cevap veriyorsunuz.
Ama çok az süre kaldı. Cevabı bulduktan sonra oyalanmayalım.
Dikkat ederim.
Hadi bakalım, bu da uzun bir soru. Dikkatle okuyalım. Olimpiyatlarda terbiye, atlama ve üç gün yarışları olmak üzere üç dalda ele alınan spordur.
Harf alayım.
Harf istediler, durdurdular. Olimpiyatlarda terbiye, atlama ve üç gün yarışları olmak üzere üç dalda ele alınan spor.
Üç dalda spor.
Nasıl bir spor ki işin içerisinde terbiye var? Güzel terbiye etmişsin, iyi atlıyor. Aa, zannetmiyorum.
Sin.
Biliyor musunuz? Bir insanla bir hayvanın yaptığı tek olimpik spordur. Birlikte yaptığı.
Binicilik.
Nedir?
Binicilik.
Biniciliktir. Gayet güzel.
Mesela.
otuz sekiz saniyemiz var. Artık daha rahatız. Son iki soru için yeterli bir süre bence o.
Teşekkürler.
Buyurun geliyor efendim sondan bir önceki sorumuz. Eskiden cildiye mütehassısı da denen hekim.
Cildiye mütehassısı. Harf alayım.
Belli ki ciltle ilgili.
Cildiye, nöroloji değil.
Nöroloji, sinir.
Sinir. Onu düşünüyorum.
Bence biliyorsunuz bunu.
Ben biliyorum da şu an.
Ya buralarımda böyle bir ürtiker çıktı. Git bir nokta noktaya görün. Var bizim bir tanıdık nokta nokta.
Hmm.
Bu olmasaydı iyiydi be Murat Bey.
Dermatolog. Canınız sağ olsun.
Keşke bu olmasaydı.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir sorum daha var. Yarım dakikaya yakında süre var. Güzel de toparlamıştınız süreyi ama dur bakalım. Son soruyu da soralım. Etkilemek. Bu anlamda bir söz dizisi istiyorum sizden.
Sözlüsü.
Moraliniz bozuldu. Alın bir harf, rahatlayın.
Bir harf alayım.
Hadi istedik bir harf.
Sürem var zaten, eğleneyim.
T harfiyle başlıyor.
Etkilemek anlamında bir sözü.
Etkilemek. Etkisini göstermek ya da.
Tesir etmek.
İşte. Murat Beyciğim. Bir kere daha denesek, hadi bunu saymıyoruz, bir daha tekrar başlayalım desek farklı sonuç alırsınız.
Olur. Tabii ki. Sevinirim.
Hem de çok daha yükseğini.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırmış olmanız bile bize verdiğiniz güzel bir hediye.
Asıl sizin bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bu ortamı bize paylaştığınız için.
Böyle gelin arada birbirimizi pohpohlayalım, olur mu?
Çok sağ olun.
Bir de kocaman alkış.
Çok sağ olun.